Kimse de Yoksa Podcast'inin beşinci bölümüne hoş geldin sevgili dinleyenim. Ben Arda Ege Tekeli ve bugün yine çok özel bir yolculuğa çıkacağız. Kendi yolunda gitmek. Şimdi derin bir nefes al, rahatla. Hazır mısın? Yaşamın akışı içinde hepimiz bir yolculuktayız. Ama bazen bu yolculuk başkalarının haritalarına, başkalarının rotalarına benzer gibi görünüyor. Çünkü çevremizden, toplumdan, ailemizden ve arkadaşlarımızdan o kadar çok ses, o kadar çok öneri, o kadar çok yapmalısın, etmelisin işitiyoruz ki bazen kendi iç sesimizi duymakta zorlanıyoruz. Hatta bazı anlarda içimizde o sesin gittikçe azalmasıyla birlikte kendimizi bir yabancı gibi hissediyoruz. Psikolojide buna bazen kimlik bocalaması derler. Kimlik bocalaması, bireyin kendi benliğini, değerlerini ve yönelimlerini tam olarak bilmemesi ya da kararsızlık yaşaması durumudur. Bu durum özellikle gençlerde ve hayatın önemli dönüm noktalarında çok sık görülür. Belki sen de bu sesleri duyuyorsun. Şu mesleği seçmelisin, şu yoldan dönmelisin, başarılı olmak için şunu yapmalısın. Ve birden kendi sesin silikleşiyor. Sanki başkalarının hayat senin hayatınmış gibi, sanki onlar için yazılmış bir senaryonun içinde oynuyorsun. Ama aslında her insanın iç dünyasında benzersiz bir yol vardır. Bu yol sadece kalbinin, ruhunun ve zihninin keşfedebileceği bir haritadır. Bu yolun anahtarı ise öz farkındalıktır. Öz farkındalık kendi duygu, düşünce ve davranışlarını bilinçli olarak fark etmek ve onları anlamak demektir. Yüksek öz farkındalığa sahip kişiler çevrelerindeki kalabalık sesler arasında kendi iç seslerini dinleyebilirler. Peki neden herkes bu yola çıkamaz? Çünkü çoğumuz sosyal onay ihtiyacıyla hareket ederiz. Sosyal psikolojide sosyal onay ihtiyacı diye bir kavram vardır. Bu bir gruba, topluluğa ait olma ve kabul edilme arzusu anlamına gelir. Ama ne yazık ki bazen bu ihtiyaç kendi doğrularımızı görmemizi engeller. Baskılar, beklentiler, kalıplaşmış yargılar içimizde bir içsel eleştirmen yaratır. Bu eleştirmen bizim kendimize yönelik en sert ve acımasız tarafımızdır. Psikolojide buna içselleştirilmiş eleştirmen derler. Bu ses aslında çocuklukta öğrenilen kuralların, toplumsal normların içimize yerleşmiş halidir. Bu ses aslında çocuklukta öğrenilen kuralların, toplumsal normların içimize yerleşmiş halidir. Ve sen bu sesi susturamazsın. Kendi yolunu bulman zorlaşır. Çünkü o ses seni sürekli eleştirir, yargılar, yapamazsın der. Ancak işin güzel tarafı şu: Bu içsel eleştirmenle ilişki kurmayı, ona karşı şefkat göstermeyi öğrenebiliriz. İçsel şefkat diye bir kavram var. Kendimize karşı nazik, anlayışlı ve destekleyici olmaktır.
Kendini eleştirirken bir insan olarak hata yapabilirim demek ve bu şekilde yolumuzda ilerlemek daha mümkün olur. Şimdi sana şunu söylemek istiyorum. Kendi yolunda gitmek bir yolculuk olduğu kadar bir mücadeledir. Çünkü yolun başkalarının çizdiği rotalardan farklıdır ve bu mücadele bazen içsel çatışmalar yaratır. İçsel çatışma kişinin içinde birden fazla zıt duygu, istek ya da değer olmasıdır. Mesela bir yanda aileden gelen beklentiler, diğer yanda kendi tutkuların çatışabilir. Bu çatışmalar stres ve kaybı stres ve kaygıya sebep olabilir. Bilişsel çatışma, bu kişinin aynı anda tutarlı olmayan inançlara ya da düşüncelere sahip olmasıdır. Örneğin, başarılı olmalıyım derken ben başarısızım düşüncesiyle mücadele eder. İşte bu çatışmaları fark etmek ve yönetmek, kendi yolunda ilerlemenin temel adımlarından biridir. Peki bu çatışmalarla nasıl başa çıkabiliriz? Öncelikle kendine karşı kabul geliştirmelisin. Kabul etmek, yaşadığın duygu, düşünce ve durumları yargılamadan kabul etmek demektir. Bu, düşünceleri değiştirme değil, onları olduğu gibi görme pratiğidir. Mindfulness, yani farkındalık temelli yaklaşımlarda çok önemli bir kavramdır. Kabul edince kendi içindeki karmaşayla daha barışık hale gelirsin ve oradan bir adım atmak, yoluna devam etmek mümkün olur. Bu diğer önemli kavram ise öz yeterliliktir. Albert Bandura'nın sosyal bilişsel teorisinde geçen bu kavram, kişinin kendi yeteneklerine ve durumları yönetme gücüne olan inancıdır. Kendi yolunda yürüyenler bu inancı geliştirirler. Ben bu yolda yürüyebilirim demek aslında en büyük güçtür. Şimdi gel biraz mükemmelliyetçiliğe değinelim. Mükemmelliyetçilik çoğu zaman yolumuzu tıkayan, bizi frenleyen bir engeldir. Her şeyi kusursuz yapmalıyım düşüncesi korkuyu ve kaygıyı artırır ve bu da başarısızlık korkusuna yol açar. Oysa psikolojik araştırmalar gösteriyor ki mükemmeliyetçilikle gerçek başarı arasında doğrudan pozitif bir ilişki yoktur. Tam tersine esneklik, hata yapabilme ve öğrenme kapasitesi başarıyı getirir. Kendi yolunda yürürken hata yapmak, tökezlemek, yeniden kalkmak doğaldır. Bunlar büyümenin, gelişmenin bir parçasıdır. Unutma, hayat bir süreçtir, varış noktası değil. Ve bu süreçte attığın her adım seni gerçek benliğine biraz daha yaklaştırır. Şimdi küçük bir öz yönetim egzersizi yapalım. Derin bir nefes al. Kendine şu soruyu sor. Şu anda içimdeki ses ne diyor?
Bu ses bana neyi anlatmak istiyor? Onu nasıl daha iyi dinleyebilirim? Ve sonra cevapları beklemeden sadece dinle. Kendine karşı sabırlı ol. Bu iç diyalog öz yönetim becerilerini geliştirir. Öz yönetim, duygu ve düşüncelerimizi bilinçli olarak düzenleyebilme yetisidir. Yolun zorlayıcı yanlarından biri de sosyal karşıtlıktır. Kendi yolunu seçtiğinde başkalarının anlamaması, eleştirmesi ya da desteklememesi çok olasıdır. Bu da yalnızlık hissini artırabilir. Ama unutma, yalnızlık kötü değildir. Psikolojide yalnızlık ile özgürlük bazen iç içe geçer. Yalnızlık, kendine baş başa kalmak ve kendini daha iyi tanımak için fırsattır. Tabii bu sağlıklı yalnızlık olmalı. Yani kendini terk etmek değil. Ve en önemlisi öz saygını korumak. Öz saygı, kendini olduğun gibi kabul etmek ve kendine değer vermektir. Kendi yolunda yürüyen kişiler öz saygılarını korudukça dış etkilerden daha az etkilenirler. Burada sana küçük bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir zamanlar dağların arasında yaşayan bir adam varmış. Herkes ondan aynı yolu izlemesini bekliyormuş. Ama adam kendi içindeki sesin peşinden gitmeye karar vermiş. Yol uzun ve zorluklarla doluymuş. Ama her adımda biraz daha güçlenmiş ve sonunda en önemli şeyi bulmuş. Kendi özgürlüğünü. Bu hikaye senin hikayendir. Senin yolun belki kalabalıktan farklıdır ama en gerçek olan odur. Unutma, kendi yolunda yürümek, başkalarının başarı öyküleriyle kendini kıyaslamaktan vazgeçmek demektir. Her insanın yolculuğu benzersizdir. Ve evet, kendi yolunda gitmek bazen korkutucu olabilir. Ya hata yaparsam diye düşünüyoruz. Ama psikolojide risk alma ve konfor alanı kavramları var. Konfor alanı alışılmış, güvenli ama sınırlı yaşam alanıdır. Risk almak ise büyümenin, yeni deneyimlerin kapısını aralar. Kendi yolunda yürüyen kişi konfor alanından çıkmayı öğrenir ve her adımda biraz daha özgürleşir. Şimdi son olarak bir meditasyon yapalım. Rahat bir pozisyona geç. Derin bir nefes al. Gözlerini kapat ve iç sesine kulak ver. Kendi yolumda yürüyorum. Kendi seçimlerimle hayatımı şekillendiriyorum. Kendime inanıyorum ve güveniyorum. Ve bunu hisset. Kalbindeki o ışığı, o umut kıvılcımını sakın bırakma. Çünkü bu ışık senin gerçek yolunu aydınlatacak. Ben Arda Ege Tekeli. Kimse de Yoksa'nın beşinci bölümünde seninleydim. İyi ki varsın ve iyi ki kendi yolunda yürüme cesaretin var. Kendine iyi bak ve yolun açık olsun.